Arkadaşlar, şansımıza küselim. Sisli puslu bir havaya denk geldik. Karlar hep kapalı. Onun için drone uçuramayacağız. Şurası çok enteresan bir çukurluk. Fakat yeteri kadar kar haznesi olmadığı için herhalde. Ve yeni bir Forcella, yani geçit aşılmak üzere. Benim de ilk defa şu ana kadar bu yolculuğum esnasında ilk defa tansiyonum çok düştü. Anlamış değilim.
Büyük bir masifin kenarından yürüyüşümüze düz bir yolla devam ediyoruz. Yer yer çakıllı yollar, yer yerde orman içi güzel patikalar. Keyifli. Hava bulutlu. Yani sıcak bizi rahatsız etmiyor. Mükemmel bir şekilde yürüyüşümüzü tamamlayacağız inşallah. Adım başı bir refüj. Burası da e, hmm, bilmem ne işte ya. Bir garip bir isim vardı. Bulamadım. iki bine çıktık sayılır ve buralar sisli. Tepeler sisli, yukarılar sisli. Ee, sis bulutları inşallah yağmur getirmez. Çünkü bu gece muhtemelen çadır kuracağım. Refüjlerin hiçbirinde yer yoktu. İkisine de sordum. Artık paraya kıyacaktık ama nasip olmadı harcamak. Yağışlı gösteriyor. Geceye doğru yağış var. Şiddetli değil. otuz beş, kırk beş, elli beşlerde diyor ama bilemiyorum ya. Kapalı bir mekan mı yoksa şu güzelim çayırın köşesinde bir çadır mı kursam? Karar veremedim. Burada gene bir harabe yayla evi bulduk. Ama bu çok harabe ya. Yani şu yerler biraz düzgün olsa. Şöyle iki tane sac ayarladık ama bu saclar gacır gucur gacır gucur, bunlar uyutmaz adamı. Bilmiyorum. Ne yapsam? Risk mi alıp dışarıda mı çadır kursam? Ya çadırın maalesef bantlar e, gitmiş. Dolayısıyla da su alıyor çadır. Kim demiş dağlarda ateş yakamayız diye. Evet, ateşimizi yaktık. Şu güzelim manzaranın dibinde iki tane genç arkadaşımız, biri Sihir, evet, biri de Muhammed. Ee, onlarla beraber bu gece kampı burada yapacağız.
My dad and my mum, they lived there for years. And then when I was eleven, we went back for a holiday.
Şair.